Bunların hepsi Kasım ayı faturaları mı?
Öyle abi.
Tamam. Hüseyin Devrim?
O ödemesini yaptı abi.
Tamam. Rahmi Aydın ödemiyordu ne zamandır? Ne oldu?
O da yaptı abi. Sorun yok.
Tamam. Damla Deniz?
Abi o iki gün müddet istedi. Halledecek, ben de hiç zorlamadım.
İyi tamam. Bulut Akkale?
O da yaptı abi.
Tamam. Bunların notunu aldım. Arala da yarın sabah bakarız, tamam mı? Bak saat dokuz olmuş, hadi.
Tamam, tamamdır abi.
Şunları toplayalım da. Tamam oğlum, yarın bakacağız zaten, hadi ya.
Tamam, şunları kaldır. Abi,
Heh. Ne oldu?
sen Bavin'e mi geçeceksin?
Hayırdır, niye sordun?
Borcum var ya sana abi.
Ne borcum var oğlum?
Yemek borcu.
Ha.
Hep sen mi ısmarlayacaksın abi? Bu kez de ben ısmarlayayım. Ama hani senin Betül Hanım'la bir programın varsa...
Yok yok, Betül'le bir programım yok da. Gülten merak etmesin seni.
Yok abi yok. Komşu rica etti. Gülten komşunun çocuklarına bakacak bu akşam.
E iyi tamam o zaman, hadi gidelim de öde borcunu. Yalnız bak saatlerdir çalışıyoruz. Çok acıktım, sağlam yerim ona göre ha.
Ya abi ne olacak? Sana feda olsun.
Hadi o zaman.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.